Hani yaparlar ya hasta olunca Bekir Ağırdır bu şeyde hafta sonu çıkan Oksijen gazetesinde çok güzel toparlamış yazıyı, diyor ki özellikle diyor hastalananlar önce inkar ederler. Hayır hayır doktor yanlış söyledi. Efendim tahlil yanlıştır kesin falan. Sonra öfkelenirler. Ya neden ben? Neden bu piyango bana vurdu diye. Ondan sonra tabii aşama aşama
Aşama aşama red, öfke, kabullenme.
sonra kabullenmeye başlarlar ve pazarlığa geçerler. İşte ya doktorla ya tamam tedavim sürüyor ama sigara içmeye devam etsem, yarım sigara yaksam bilmem ne. Pazarlıktan sonra da şimdi ne yapacağız? Pardon, depresyon aşaması var pazarlıktan sonra. Depresyon geçirir. Depresyondan uyandıktan sonra da şimdi ne yapmalıyız? Şimdi ne yapmalıyız? Şu anda soru bu. Yani ekonomideki geldiğimiz aşama şimdi ne olacak? Şimdi muhalefet diyor ki yapacağımız tek şey var arkadaş, erken seçim. Biz bu erken seçim geldiğinde bütün bu meseleler işte hallolur. Bu iktidar gittiğinde bunlar çözülür dediler. İşte Murat akşamüstü liderlerle konuştu. Erken seçim dillendirildi. Hafta içinde de Kemal Kılıçdaroğlu aday mı, değil mi, olacak mı? Yoksa anketler geldiğinde, gün geldiğinde rasyonel davranıp en doğru kararı verip adayı belirleyecek mi? Ya da Ekrem İmamoğlu'nun adı çok yıpranmasın, Mansur Yavaş'ın adı yıpranmasın, ben kendimi feda edeyim, ben öne çıkayım ama onlar perde gerisinde kalsın, zamanı gelince değerlendirebiliriz mi? Bir sürü bir sürü soru soruluyordu. Ve Kemal Bey bu hafta sonu soruya yanıt verdi. Dedi ki liderler dedi kabul ederse aday olurum dedi. Bu çok ileri bir aşama bana göre. Yani ben hani haberci olarak takip ettiğimizde bir tık daha yükseltti, yani oyunu yükseltti diyelim.
Bir tık daha öne geçti.
Şimdi bunu bir değerlendirelim erken seçimde Deniz. Hani burada Kemal Bey artık bu çıkışla şey yaptı değil mi?
Tam oraya ben
Ekrem İmamoğlu'na ve Mansur Yavaş'a da bir anlamda hani şey dedi. Hani ben adayım, adaylığa niyetliyim eğer kabul ederlerse. Fakat Ekrem İmamoğlu'nu da biliyoruz ki hani gerek konuşmalarımızda, gerek vücut dilinde, gerek kelimelerinin alt şeyinde, grubunda, metinlerinde ya sadece bu altı lider karar vermesin bu iş arkadaş. Yani aynı zamanda STK'lara da sorulsun, topluma da sorulsun, anketlere de sorulsun deyip hani bu adaylık konusunda da bir ısrarcı gibi, ısrar edecek gibi geliyor. Nasıl görüyorsun Deniz? En iyi analizi sen.
Yani bunu tabii ki Kemal Kılıçdaroğlu, yani çizilen tabloda ben başından beri onu söylüyorum. En ideal muhalefet adayı Kemal Kılıçdaroğlu. Hani 2 sene görev yapacak, işte uzlaştırıcı olacak, hani farklılıkları bir araya getirecek bir organizasyon, hani muhalefeti kastediyorum. 6 partiyi çok birbirine düşürmeden Cumhurbaşkanlığı yapabilecek bir şeyi var. Muhalefet de bunu gösterdi. İkincisi, yetkilerini devretme konusunda gerçekten hani Muhteris olmayacak. Yani ihtiraslı olmayacak. Ben bu yetkilileri sonuna kadar kullanırım kardeşim. 5 sene sonra seçime giderim. Zaten kaybedersem de ne kaybedeceğim de diyebilir herhangi bir aday. Bunu demeyecek de bir isim. Bu da şey. Yani teorik olarak en ideal Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu. Fakat yine de ben şuna inanıyorum. İşin sonuna geldiğimizde anketlere bakılacak. Yani 50 tane anket yaptınız. Diyelim ki Tayyip Erdoğan'a karşı Kılıçdaroğlu anketi 50 şirket yaptı. 50 ayrı sahada araştırıldı. Sonuçta çok kritik bir sonuç çıktı. Kaybetme ihtimali de ortaya çıktı. Kazanma ihtimali çok büyük bir fark olmadan ortaya çıktı. Bir risk var vesaire gibi bir durum çıktı. Ne yapacak Kemal Kılıçdaroğlu? Böyle kritik bir dönemde ısrarla ben hayır, liderler beni istedi, ben aday olacağım mı diyecek? Demeyecek elbette. Yani bu
Peki bunu düşünseydi şöyle cevap veremez miydi bu soruya? Ya günü geldiğinde eğer anketler gösteriyorsa, her şey zemin hazırsa, adaylar da destekliyorsa düşünülebilir demek. Başka bir şey.
ya işte onu niye demiyor biliyor musun?
Liderler
Ben biliyorum. Şu anda Kemal Bey'le çalışan profesyoneller efendim durum eskisi gibi değil, kazanacaksınız diyorlar. Yani
Sadece profesyoneller değil, parti içinde bunu, hayır, yani parti yönetimindeki insanlar da
onlar da profesyonel sayılır. İşte onlar da bence artık hani siyaseti sahanın nabzına göre değil de ilişkiler üzerinden değerlendiriyorlar.
kendi grup çıkarlarını şimdi
Benim kanaatim ve gözlemim.
öyle diyorsun.
Dolayısıyla da Türkiye işte biraz önce konuştuk durumu yani. Bu durumun değişmesi için Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendisi ne diyor? Seçim lazım. Seçim niye lazım? Tayyip Erdoğan tekrar kazansın diye seçim yapılır mı? Yapılmaz.
Kazanabilecek adayı muhalefetin bulması gibi bir sorunu var.
Bulması gerekiyor.
Yani çünkü kazanabilecek aday olmazsa o bütün o ilkeler bilmem efendim onlar bunlar hiçbir anlamı yok yani.
İşte
Muhalefet açısından bakınca böyle bir durum var.
Yok gerçekten.
Kim kazanabilecekse onu bulmak zorundalar. Aslında Koray Aydın'ın, İYİ Partili Koray Aydın'ın söylediği tam buydu yani.
benim özetim şu. Evet, ideal olan isim Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Bugüne kadar yaptıklarına bakılırsa, yani muhalefetteki orkestrasyonu, orkestra şefliği bakımından ve gelecekte ortaya koyması muhtemel tavır bakımından, hani parlamenter demokratik sisteme geçiş açısından da çok ideal bir isim. Ama ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun yine böyle bir risk varsa, kazanamama riski varsa ısrarla aday olacak kadar da muhteris olduğunu düşünmüyorum.
Aynı kanıdayım.
Ben de aynı kanıdayım.
Yani dolayısıyla da o zaman diyecek ki ya benim adayım, yani CHP aday gösterecekse benim adayım şudur diyecek, birini gösterecek ve o aday olacak.
hepimiz hemfikiriz. Peki.